Merhaba arkadaşlar. Kısa ve Net Coğrafya kanalında soru çözerek öğrenmeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle TYT Coğrafya denemelerinin üçüncüsünü çözüyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki yıllık sıcaklık farkları haritası incelendiğinde bu farkın doğu kesimlerde fazla olmasında aşağıdakilerden hangileri etkili olmuştur? Öncelikle haritamızı yorumlayalım arkadaşlar. Bu harita yıllık sıcaklık farkları haritası. Ocak ayı sıcaklık ortalaması ile Temmuz ayı sıcaklık ortalaması arasındaki farklar arkadaşlar. Haritaya baktığımızda 17 kıyı kesimlerde, Akdeniz kıyı kesiminde 17 derece olduğunu, Karadeniz kıyılarına baktığımızda genellikle 17 derecelik bir farkın olduğunu, ancak Doğu Karadeniz'de yıllık sıcaklık farkının çok düşük olduğunu, 15 derece olduğunu görüyoruz. İç kesimlere doğru geldiğimizde 17, 19, 21, 23, doğuya doğru gittiğimizde soruda da bahsedildiği gibi 25, 27, 29, 31 şeklinde yükseldiğini görüyoruz. Tekrar edelim. Kıyı kesimlerinde denizellikten dolayı nem aşırı ısınmayı ve aşırı soğumayı engeller arkadaşlar. Nemli olan bölgelerde aşırı ısınma ve aşırı soğuma olmayacağından yıllık sıcaklık farkları bakınız 15 derece, 17, 17, 19 derece civarında. Ama iç kesimlere doğru gidildiğinde nem azaldığından yıllık sıcaklık farkları artıyor. 19, 21, 23. Doğuya doğru yükseltinin etkisiyle karasallık şiddetleniyor ve yıllık sıcaklık farkı iyice artıyor arkadaşlar. Bunda hangileri etkili olmuştur? Enlem etkisi. Enlem etkili olmamış arkadaşlar. Bakınız. Aynı enlem üzerinde yıllık sıcaklık farkı 17 olan, 25 olan, 29 olan yerler var. Diğer bir enleme geçtiğimizde düzenli olarak bir azalma ya da artma yok. Yine 19, 23, 30 olan yerler var. Yani enleme bağlı olarak bir değişme söz konusu değil. Yükselti etkiledi. Karasallık etkiledi arkadaşlar. Yıllık sıcaklık farklarının bu şekilde dağılmasında yükselti ve karasallık etkili olmuştur arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Aşağıda 5 farklı ülkenin kır ve kent nüfus oranları verilmiştir. Yalnızca bu grafikteki bilgilerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Arkadaşlar nüfus miktarları değil nüfus oranları verilmiştir. Bu tür sorularda buna dikkat edelim. Üçüncü ülkede kırsal nüfus oranı kentsel nüfus oranından fazladır. Üçüncü ülkemiz kırsal nüfus oranı kentsel nüfus oranı. Evet, kırsal nüfus oranı kentsel nüfustan fazladır. Doğru. Kent nüfus oranı en fazla dördüncü ülkededir. Dördüncü ülkede kent nüfus oranına bakıyoruz. %75'in üzerinde, yaklaşık %80. Başka %80'i geçen olmadığı için en fazla oran buradadır. Doğru. Birinci ülkede nüfusun 1/4'ü kırda yaşar. Birinci ülkeye bakalım. Kır nüfusu %25. Evet, %25 4'te 1'e tekabül eder. Kırda yaşar. Doğru arkadaşlar.
2 ve 5. ülkelerin kent ve kır nüfusları birbirine yakındır. İkinci ülkeye bakalım arkadaşlar. Kent nüfusu. 5. ülkeye bakalım. Kent nüfus oranı. Bakınız. Burada birbirine yakın olan nüfus değil arkadaşlar. Nüfus oranları. Burada yanılmayalım. Oranları yakın birbirine. 2 ve 5'e bakalım. Oranları yakın ancak nüfuslarının birbirine yakın olduğunu söyleyemeyiz. Yani şöyle düşünelim. Birinci ülkede 100 milyon nüfus varsa bunun dörtte biri 25 milyon yapar. Ama ikinci ülkede 200 milyon insan varsa bunun dörtte biri 50 milyon yapar. Bakınız ikisi de dörtte bir. Oranları yakın ancak miktarları birbirinden çok farklı olabilir. Bu yanlış arkadaşlar. Dördüncü ülkenin kırsal nüfus oranı üçüncü ülkenin kırsal nüfus oranından azdır. Dördüncü ülkenin kırsal nüfus oranı üçüncü ülkenin kırsal nüfus oranından azdır. Evet. Dördüncü ülkede daha az. Bu da doğru. O halde cevabımız D seçeneği diyoruz. Aşağıdaki grafikte Çorum ili Osmancık ilçesine ait farklı haritalarda kullanılan izohips sayıları verilmiştir. Buna göre hangi haritanın izohips aralığı equidistans değil mi arkadaşlar? İzohips aralığı daha büyüktür. Bunu şöyle izah edelim. Herhangi bir bölgenin farklı haritalarda çizilmiş bir yer şeklini alalım. Birinci harita 400 metre izohipsinden başlayalım. 400, 500, 600 metre izohipsi, 700 ve 800 metre izohipsi. Bu birinci haritamız olsun. Başka bir haritada bakınız arkadaşlar. Bölgenin yükseltisi değişecek mi? Harita değiştiği için bölgenin yükseltisi değişmeyecek. Bölge yine 400 metreden başlayacak ve 800 metrede ne yapacak bölge? Bitecek. Çünkü harita değişti diye gerçek yükseltiler değişmez. Ama buradaki izohips sayısı daha fazla. O halde o zaman izohips aralığı düşecek. 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800 metre. Bakınız izohips sayısı azaldıkça aralık yüksek oluyor. İzohips arttıkça aralık düşük oluyor. Burada aralık 100 metre. Equidistans. Burada aralık 50 metre. Şimdi sorumuza dönelim. Hangisi haritada izohips aralığı daha büyüktür? Kuralımız az izohips varsa aralık daha büyüktür. En az izohips hangisinde? 4 numarada kullanmış. O yüzden 4 numaradaki izohipslerin aralığı daha büyüktür. Cevabımız D seçeneği.
Okul bahçesinde bayrak direğinin gölgesinin sabah saatlerinde uzun, öğle saatlerinde kısa ve akşam saatlerinde tekrar uzun olarak ölçülmesinin nedeniyle aşağıdakilerden hangisinin nedeni farklıdır? Öncelikle bu olayı anlayalım arkadaşlar. Bir cisim düşünelim. Bayrak direği, bina, ağaç fark etmez. Sabah saatlerinde güneş eğik açıyla geldiğinden cismin gölgesi uzun olarak ölçülecektir. Öğleye doğru bakınız. Güneş dik geleceğinden gölge kısalacak. Gölge kısa olarak ölçülecek. Akşam saatlerinde tekrar gölge ne yapacak arkadaşlar? Uzayacak. Bunun nedeni nedir? Buradaki olayın nedeni günlük hareket. Günlük hareket yani eksen hareketi ile aşağıdakilerden hangisinin nedeni farklıdır? Yerel saat farklarının oluşması günlük hareket. Gece gündüzün peş peşe gelmesi günlük hareketin sonucunda. Rüzgar yönlerinde sapma yaşanması. Rüzgarlar dosdoğru esmezler arkadaşlar. Rüzgarlar dosdoğru esmezler. Kuzey yarımkürede gittiği yönün sağına, güney yarımkürede gittiği yönün soluna saparlar. Bu da yine günlük hareketin sonucu. Mevsimlerin oluşması. Mevsimlerin oluşması. Unutmayalım arkadaşlar. Neyin sonucu? Eksen eğikliğinin sonucu. Kayaçların mekanik olarak parçalanması. Gündüz havanın ısınmasıyla kayaçlar genleşiyor. Gece havanın soğumasıyla kayaçlar büzüşüyor. Bu hareket sürekli tekrar edince genleşme, büzüşme, genleşme, büzüşme ve çatlama, kırılma, mekanik parçalanma gerçekleşiyor. Bu da günlük hareketin bir sonucu. Mevsimlerin oluşması ise eksen eğikliğinin sonucu. Cevabımız D seçeneği. Yukarıda gösterilen yerlerden hangisi tundra iklim bölgesi içerisinde yer alır? Tundra iklimi. Önce tundra iklimini hatırlayalım arkadaşlar. 8-9 ay sıcaklık sıfırın altında. Sıfırın altında. Toprak donmuş. Toprak donmuş. 8-9 ay sıcaklık sıfırın altında, toprak donmuş. Birkaç ay boyunca sıcaklık artı değerlere çıkıyor ve orada toprak bataklık haline alıyor. 2. Tundra denilen kısa boylu cılız otlar var. Üçüncüsü yıllık yağış miktarı 200 milimetre civarında ve yağışlar genellikle yazın artar. Bu iklim nerede görülür arkadaşlar? Tabii ki şu işaretlediğimiz yerlerde arkadaşlar, Kanada'nın kuzeyinde, Grönland'ın güneyinde, İskandinav Yarımadası'nın kuzeyinde ve Rusya'nın kuzeyinde tundra iklimi görülür. O halde cevabımız 4 numara D seçeneği. Diğerlerini de söyleyelim. 2 numarada tropikal iklim, 3 numarada çöl iklimi, 5 numarada muson iklimi, yine 1 numarada çöl iklimi etkilidir diyoruz. Değerli arkadaşlar, denememiz burada sona erdi. Yine harita ve grafiklerden oluşan denemeleri çözmeye devam edeceğiz. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.